Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yerel seçimlere yönelik verdiği mesajda, otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte dört yıldır hizmet alamayan şehirleri hizmet ve eser siyasetiyle buluşturacağız dedi. altı Şubat'ta büyük yıkıma uğrayan deprem bölgesindeki çalışmalarla ilgili bilgi veren Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, yüz seksen bin konutun inşasına başladık. Yıl sonuna kadar üç yüz on dokuz bin konutumuzu tamamlayarak vatandaşlarımızı güvenli ve sağlam konutlarına kavuşturacağız dedi. Milli Savunma Bakanlığı, bir Ocak'tan bu yana terörle mücadelede on dokuz U büyük çaplı üç yüz yirmi operasyon düzenlendiğini, yedi yüz doksan dört teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Fethullahçı terör örgütüne, FETÖ, yönelik Haziran ayında düzenlenen beş yüz on üç operasyonda gözaltına alınan yedi yüz kırk sekiz kişiden yüz otuzunun tutuklandığını bildirdi. Dünya nüfusu iki bin yirmi ikide tahmini sekiz milyara ulaşırken, Türkiye seksen beş milyon iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz elli üç kişilik nüfusuyla yüz doksan dört ülke arasında on sekizinci sırada yer aldı. Otomotiv sektöründeki stokçuluk ve fahiş fiyat uygulamalarıyla mücadele kapsamında Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan ve resmi gazetede yayımlanan yönetmeliğe göre, satışa sunulan ikinci el araç fiyatları, sıfır araç fiyatını geçemeyecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Sosyal Güvenlik Kurumu'na, S G K, bir milyon altı yüz kırk sekiz bin üç yüz otuz bir kişinin, toplam yüz kırk milyar dokuz yüz yirmi iki milyon beş yüz doksan yedi bin üç yüz kırk bir lira borç için yapılandırma başvurusunda bulunduğunu bildirdi. Milletvekili Cevahir Asuman Yazmacı, beraberindeki AK Parti Şanlıurfa Milletvekilleri ile Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'u T B M M'deki makamında ziyaret ettiler. Şanlıurfa Milletvekilleri Bakan Ersoy'a, Hazreti İbrahim'in evinin Harran'da bulunduğunu, üstündeki gecekonduların temizlenerek, bu tarihi makam ve mirasın insanlığın istifadesine sunulması için ilgi ve destek talep ettiler. Şanlıurfa'da yılın ilk yarısında trafikte makas atan ve tehlikeli araç kullanan üç yüz yirmi sürücüye toplam altı yüz üç bin yüz altmış sekiz lira ceza kesildi. Siverek Kaymakamlığı ilçede yaşanan kuduz vakasından dolayı bazı yerlerin karantinaya alındığını açıkladı.
Haliliye ilçesinde altı katlı binanın üçüncü katında çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Doktor Abdullah Solmaz, hizmet başkanları ile birlikte sağlık tesisleri ziyaretleri kapsamında, Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hastane hizmetlerinin ele alındığı hastane değerlendirme toplantısına katıldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı, altı Şubat depreminde Atatürk Bulvarı üzerinde ağır hasar alan binaların yıkım çalışmaları nedeniyle bazı yolları trafiğe kapattı. Alternatif güzergah konusunda sürücü ve vatandaşlar uyarıldı. Karaköprü Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre, PRODE kapsamında Yaşam Sokağı Çarşısı'nda tahsis edilen alanda yaklaşık iki yüz kadının eğitim alıp istihdam edileceği bir eğitim merkezi kurulacak. Yaz okulları açılış programına katılan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, gençlere yönelik sportif aktivitelerin devam ettiğini söyledi. Karaköprü Belediyesi, Seyrantepe Mahallesi'nde yeni açılan yolun altyapısı tamamlanana kadar kullanılmak üzere stabilize malzeme serimi yapılıyor. Haliliye Belediyesi bünyesinde çocuklara yönelik hizmet veren yüzme havuzları, yaz tatilinin ardından yoğun ilgi görüyor. Çocuklar, yüzme hocalarının verdiği eğitimle havuzun keyfini çıkarıyor. Eyyubiye Belediyesi doğalgaz çalışmasının tamamlandığını tüm mahallelerdeki sokaklarda temizlik, yol yenileme ve onarım çalışmalarına devam ediyor. İlçede, yirmi beş bin metrekarelik alan üzerinde yapımı devam eden modern canlı hayvan pazarı inşaatında incelemelerde bulunan Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, söz verdiğimiz gibi ilçemize modern bir tesisi kazandırmanın sevinç ve mutluluğunu yaşıyoruz dedi.